Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili akrep burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Özel bakımlarım devam ediyor. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet, yorgun bir süreçten geçmişsin. Öncelikle onu söyleyeyim. Hali hazırda devam eden bazı konular da var. Birisi ısrarla seni böyle bir yere doğru yönlendirmek istiyor. Maddi manevi olabilir. Sen de ısrarla direniyorsun, yapmıyorsun. Belki de haklı olduğun bir konudur, bilemiyorum ama o şekilde. Ve bir yere gidiyorsun, biriyle böyle sarılıyorsun, vedalaşıyorsun. Yani burada ama gözün arkada kalıyor. Burada net bir duruş sergiliyorsun ama yine de o vedalaştığın insanla bir gözün arkada kalmış. Böyle birbirinize sarılarak ayrılıyorsunuz. Evet, şimdi burada şimdi ilişkisi olan birisi için böyle açık net konuşmalar olacak. Gizli saklı değil. Ne istediğini o da söyleyecek, karşısındaki insan da söyleyecek. İki arada kalmış bir konu var çünkü. Hani burada netlik olsun, ben de ona göre yolumu izimi bulayım diyecek bir insan var. Evet, şimdi burada elinde anahtarla bir merdiven çıkıyorsun. Burada hem maddi hem manevi hem parayla ilgili şanslı ve dikkat çekici bir döneme geçiyorsun. Öyle söyleyeyim. Adım adım, merdiven merdiven yükselişin var. Yani burada yeni bir kapının açılması anlamına da gelir benim için. Emek verdiğin, hizmet verdiğin bir konunun karşılığını fazlasıyla alacaksın. Aynı zamanda bana maddi manevi bir toparlanmayı da gösterir bu. Ama şöyle söyleyeyim, hemen şurada ani beklenmedik bir harcama çıkabilir. O şekilde ama <clears throat> yine de adım adım yükseleceğim bir konu var. Sen görmeden birisi seni sürekli arkandan destekliyor. Ailenden biri olabilir. Destekliyor, kolluyor, koruyor, laf söyletmiyor sana. Yani böyle sanki gizli duran birisi gibi. Bilmiyorum ama sürekli bir arkadan gizli destek var diyebilirim sana. Evet, niyetleri kötü olan birkaç insan var etrafında, onu söyleyeyim ama bu iş alanında da olabilir, komşuluk alanında, arkadaşlık, bilemiyorum. Yani burada herkesin böyle birbirine karşı yüzü gülüyor ama arkadan niyetler o kadar iyi değil. Yani burada sanki herkes yerini sağlamlaştırmaya çalışıyor gibi. Bu niyet böyle bir şey diyebilirim. Evet, aydınlık yollarım var. Feraha çıkıyorsun ama şöyle söyleyeyim, sezgilerini hep ön plana tut.
Bak feraha çıktın diye kendini böyle salıp koy verme. Yani burada sezgilerini hep bir önde tut. Yani kime güveniyorsun, kime güvenmiyorsun? Seçim yapmak ve ayırmak zorundasın. Bir insana karşı önüne böyle bir barikat, engel koymuşsun. Sana ulaşmasını istemiyorsun gibi. Ama hani sen attıkça böyle geri gelen birisi gibi bu ya. Hiçbir engel sanki onu durduramıyor. Belki uzak durmasını istiyorsun, belki görüşmek istemiyorsun. Ama böyle hiçbir şekilde uzak durmuyor gibi. Öyle bir döneme giriyorsun ki bütün yüzleri görüyorsun. Yani böyle canım, kanım dediğin insanların bile gerçek yüzünü gördüğün bir zaman dilimi gibi sabırlı olman gerekiyor. Çünkü sabredersen bu yüzleri gördüğün halde hani kavga, tartışma ya da başka bir şey yapmazsan kazanan sen olacaksın. Ama nereye kadar durursun onu da bilemem. Bazı süreçler seni yormuş, ailevi olabilir, iş hayatınla ilgili olabilir. Ama bu yorgunlukların senin için hani böyle önünü yolunu açacak zaman dilimi gibi de olabilir. Bir emek veriyorsun, belki yoruluyorsun. Burada mükafatını alacaksın. Kararlı duruşların var. Kararlı duruş sergiliyorsun. Benim dediğim olacak ya da benim istediğim gibi ben hayatımı devam ettireceğim, idame ettireceğim dediğim bir zaman dilimi olabilir. Öyle söyleyebilirim. Bir yatırımın var. Bu yatırımın böyle yükseleceğini göreceksin. Bir yatırım. Bittim, tükendim, artık ben vazgeçtim, bunu istemiyorum ya da ben burada durmak istemiyorum dediğin zaman sanki böyle senin üstüne bir sakinlik geliyor. Yani biraz daha gözlemleyeyim, biraz daha bakayım, daha iyi olacak der gibisin. İki ayrı yerden akarın gelecek. İki ayrı yer, iki ayrı kapıdan iki ayrı paran geliyor. Ama bunlar kalıcı olarak, yani burada hemen gelip ve bitmeyecek. Sen iki ayrı yerden böyle bir para geliri devam ettireceksin. Onu söyleyebilirim sana. Hayatında yeni başlangıçlar var. Yeni başlangıçlar, yeni kapılar. İnşallah senin için hayırlısı olsun. Yani zorlu bir zaman dilimi geçirmişsin ama kolay da. Böyle her şeyi toparlayıp insan böyle bir satar da tek bir yere odaklanır ya. Onun gibi bir şey yaşıyorsun. Çok yerini değiştirmeden ama bir şey almak istiyorsun. Sanki o noktada senin için kazançlı olacak gibi o noktada kalacaksın. Yani senin için iyi olacak diyebilirim. Evet, ben kimin için uğraştım, ne için uğraştım? Evet, ben seviyorum da o sevmiyor mu? Yani burada direkt gibi seni yalnız bırakmış. Her alanda yalnız. Düğüne gidiyorsun yalnız, Kur'an'a gidiyorsun yalnız, evin içinde yalnız. Seviyorsun yani o da güya seni seviyor ama her alanda seni yalnız bırakıyor. Bunun artık yani Yakınlaşmak, uzlaşmak istemiyorsun. Kendini bir kenara çekmişsin. Ne hali varsa görsün dediğim bir şey. Hani seviyor seviyor. Ne bırakıyor ne de seninle aynı yerlerde, aynı yolda devam ediyor. Yani böyle aynı evin içinde ama uzak iki memleket gibi olmuşsunuz. Bak aynı evin içinde uzak iki memleket gibi, artık nasıl bir soğukluk varsa bilmiyorum sevgili arkadaşım. Evet, burada bir şikayet var. Birinin böyle şikayet edildiğini duyacaksınız. Bir şikayet olayı var. Yani burada bilmiyorum, bir bina ile ilgili olabilir, bir yapıyla ilgili olabilir, bir insanla ilgili olabilir. Burada bir şikayet gündemi var ama şikayetin sonucunu alacaksın. Sanki bir yere şikayet etmişsin, o şikayetin sonucunu alacaksın. Evet, burada şapkalar var arkadaşlar. Şapka bana her zaman güvenliği söyler. Yani şapka bir güvenlikle olan, bir evrakla ilgili olan, bir devletle ilgili olan bir işin çözülecek. Saygın bir şekilde birinin aracılığıyla bir işi çözeceksin ya da bir devlet kapısında işe mi gireceksin, ne olacak bilmiyorum. Onun gibi şeyler olabilir. Evet, şimdi 3 kişi böyle kol kola girmişler, bir yere gidiyorlar. 3 kişi bir işi halledecekler bunlar ama böyle halay çeker gibi sevine sevine halledecekler. Mutlu olacakları bir durum var. Evet, şuraya bir ağaç var ama ağacın bir dalı var, bir dalı yok. Sen bir yere böyle köklenmek istemişsin ya da aşkla ilgili bir şeyler olsun istemişsin ama sen buradasın ama bir dalı yok. O dal daha oluşmamış. Belki zamanı vakti var, bilemiyorum. Geçmişten gelen bir kısmet, bir nasip, aşk olabilir, para olabilir. Bak tam şurada duruyor. Böyle yara yara gelecek. Geçmişten gelen bir nasip, kısmet senin için tekrardan gündem olacak. Ya da geçmişten gelen bir haberle ilgili kalbin tekrardan ferahlayacak, kalbin atacak. Öyle söyleyebilirim. Büyük şehirle işi olan birisi var. Binalar var yan yana. Bir bina, bir daire, bilmiyorum, ya da böyle büyük şehir dediğimde Ankara, devletle ilgili bir işin halloluyor. Bir ferahlama olacak. Uzun süredir beklemişsin ama o kapıların açık. Büyük şehirle ilgili bir işin halloluyor. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Küçük bir beğeni ve yorum yaparsanız mutlu olurum. Hoşçakalın.